Biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı dün AK Parti grubunda yaptığı konuşmada işte İstanbul'daki soruşturmanın çapı genişliyor diyor. Tarihinin benzeri görülmemiş bir suç örgütü var diyor. Hatta işte bunun uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür. Önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ayağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı ortaya çıkıyor diyor. Neden bunu yapıyor diye ben açıkçası sorduğumda kafamda yani bütün bunlar çünkü şu ana kadar yapılan bütün operasyonlar hala devam ediyor, operasyonlar toplumu ikna edemedi. Yani toplum bu işlerin gerçekten bir, yani yolsuzluk var mıdır? Belki vardır, bilmiyoruz. Yani ama şu ana kadar somut kanıt ve delil ortaya koyamadıkları için artık bu işi daha da büyüterek, yani uluslararası ayağı var, işte başka ülkeler var, uluslararası istihbarat örgütleri var, cemaatler var diyerek, yani bütün bunları da biraz önce konuştuğum mesela işte normal şeyde FETÖ'de olduğu gibi böyle bir hava oluşturarak toplumda bir kanaatin oluşmasını anladığım kadarıyla sağlamak istiyorlar. Çünkü bu iktidar açısından İmamoğlu meselesi çok önemli. Yani bunu nasıl itibarsızlaştırılırız? Çünkü bugüne kadar yapılanlar toplumu bu anlamda ikna ettiği kanaatinde değilim. Bu yüzden de bunları daha da büyütüyorlar. Belki daha da büyütecekler diye düşünüyorum.
Yani şimdi bu söz eğer Sayın Cumhurbaşkanı tarafından grup kürsüsüne taşınan, evet, şöyle yani
Bir daha okusanız da şu orada galiba siyah olan.
İstanbul'da yürüyen soruşturma, ya şimdi İstanbul'la bir kere soruşturmayla bağlantılı. Bu çarpık tablonun en bariz ve belki de Cumhuriyet tarihinin eşi benzeri görülmemiş bir suç örgütü örneğidir. Öyle ki yapılan işlerin yolsuzluk ve haraç boyutuyla ilişkili organize suç vasfını aşarak ülke güvenliğini tehdit edecek boyutlara ulaştığı anlaşılıyor milli güvenlik sorunu. Çünkü bu karanlık organizasyon İstanbul'la sınırlı kalmamış, ülkedeki pek çok belediyeyi, kurumu, kişiyi içine alan, kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür. Ahtapot. Önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı ortaya çıkıyor.
İşte evet. Uzayıp gidiyor da.
Şimdi bu eğer Yani bir temel bakış açısıysa devletin, Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor. Değil mi? Bu nerede konuşuldu da böyle bir kanaat oluştu Sayın Cumhurbaşkanı'nda bilmiyoruz. Yani mesela milli güvenlik sorunuysa Milli Güvenlik Kurulu'na getirilmiş midir bu konu? Şimdi böyle bir olgudan yola çıkıyorsa şu anda devlet mantığı, önümüzde çok farklı bir süreç başlayacak demektir. Yani bu süreç hakikaten yani medyayı, cemaatleri, sivil toplum kuruluşlarını, iş dünyasını şöyle bir şey düşünelim. Bugün mesela buradan çıktık, bir operasyon haberiyle karşı karşıya kaldık. Mesela Türkiye çapında 500 kişiyi kapsayan bir operasyon başladı. Medyadan, iş dünyasından, cemaatlerden falan. Ne diyebiliriz? Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani denecek bir şey duruyorsunuz. Yani medya bir yazar olarak duruyorsunuz. Acaba ne? Doğru mu, yanlış mı? Sahip çıksanız bir tür, sahip çıkmasanız bir tür, soru sorsanız bir tür. Yani şimdi diyelim ki İmamoğlu gözaltına alındı. Ne diyebiliyoruz? Ya bir bildiği var devletin diyorsun. Ya savcının bir bildiği var. Emniyetin bir bildiği var.
Çok öyle demiyoruz artık ama.
Şimdi biz demiyoruz da yani şey olarak süreç öyle işliyor.
<laughs>
Emniyet alıyorsa, bir adamı gözaltına alıyorsa siz yazar olarak bir şey yazamıyorsunuz. Yani bu haksız bir gözaltı, haksız bir şu diyemiyorsunuz. Diyorsunuz ki adalet sonunda ortaya çıkar. Şimdi bunlar bir süreç başlatıyor. Ülke çapında bir iklim başlatıyor. Ya bunu hakikaten anlamamız lazım. Yani neyi hedefliyor? Bu neyin altından çıktı bu değerlendirme? Bunu anlamamız gerekiyor yani. Bir yandan diyoruz ki hukuk ve demokrasi gelsin. Şimdi bu tür operasyonlar da bütün toplumun hayatını belli bir kıskacın içine sokan şeyler.
Evet.
Evet.
Yani aslında tabii çok iddialı bir açıklama bu. Böyle bir iddia ancak başsavcı yapabilse yapabileceği bir şey yani. Birisi bütün şeyleri, belgeleri, bilgileri, itirafları bir araya toplamış. Sonunda da bunu bir operasyona dönüştürecek. O gün, o sabah başsavcı böyle bir açıklama yapar. Şimdi bugün böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz ya, bu böyledir diye demin okuduğunuz türden bir metinle kamuoyu önüne çıkar.
Evet.
Ama öyle olmuyor. Cumhurbaşkanı bu konuyu grup toplantısında partisinin, aynı zamanda AK Parti'nin de genel başkanı çünkü, partisinin grup toplantısında bir konu olarak getiriyor. Şimdi başında İstanbul'la başlamasa ve bu işin merkezinde ismini vermese bile Ekrem İmamoğlu olduğunu öğrenmesek, o zaman yani bu daha önce işte iki ayrı operasyon yapıldı Türkiye'de. Birincisi Ergenekon diye bir operasyon yapıldı. O sırada henüz daha ismi FETÖ olmayan bir cemaatin mensuplarının yönlendirmesiyle yapıldığı biliniyordu. İkincisi de 15 Temmuz olayından hemen sonra o cemaate karşı bu defa FETÖ adı verildikten sonra yapılan bir operasyon. Bu iki operasyonla karşılaştı Türkiye. İkisinde de aslında sınırlar doğru belirlenmediği için toplumda çok büyük rahatsızlıklara sebep olunduğunu bugünden geriye baktığımızda görebiliyoruz. Yani Ergenekon dediğimiz şey gerçek anlamda örgütlenmiş, özellikle de askeriye içerisinde, ordu içerisinde örgütlenmiş olan bir grubun alternatif bir yapıya doğru Türkiye'yi sokabilmesi için bu örgütle bir darbe hazırlığı içerisinde olmasıyla sınırlı tutulsaydı, bunun çünkü kanıtları vardı. Burada İstanbul'da yapılan bir belli sayıdaki askerlerin katıldığı bir toplantıda kayda da almışlar onu. Seslerini de duyduk. Dolayısıyla onunla sınırlı tutulabilseydi gerçekten de bir devlet içerisinde devlet yapısının varlığını kabul edecek pek çok insan bulunur. Ama sonrası öyle bir hale soktular ki bunu herkesi içine alabilecek genişliğe geldiğini gördük ve kimse de artık merkezinde olmasına rağmen gerçeklik buna inanmaz hale geldi. Aynı şey 15 Temmuz'da da, evet, bir darbe girişimi söz konusu ama onu darbe girişimiyle sınırlı tutmak yerine çok daha geniş kitleleri işin içerisine böyle bir şey duymuş olsa şiddetle reddedecek ve o bir bağlılığı olan insanların bunu yaptığını bilse onlarla yollarını ilelebet ayıracak pek çok insanı da içine sokma ihtiyacı duyuldu ve şimdi de buna benzer bir operasyona dönüşecekse bu, şimdiden uyarmakta yarar var. Yani bunu gerçekten var olan özellikleri de sınırlı tutup onun dışına asla çıkarmadan yürütmenin aklını vermek lazım. Çünkü bunu bu kadar geniş tuttuğunuzda, herkesi işin içerisine sokacak şekilde soktuğunuzda toplumun yine rahatsızlığı söz konusu olabilecek. Şimdi birkaç zamandır zaten belli bir görüşün temsilcisi olan bir cemaate karşı başka bir cemaat ama o ilk bildiğimiz cemaat değil. Onlara karşı böyle bir operasyon hazırlığı içerisinde bulunulduğu bir süreden beri bazı yerlerde, bazı köşelerde yazılıyor zaten. Televizyon ekranlarında da bunu söyleyenler oldu, işittik. Dolayısıyla yani bu rahatsızlığın sadece siyasi ayağı, sadece siyasi bakımdan rahatsızlıkla irtibatlı olanı da tutulmayıp çok daha geniş bir alana yayılacak şekle sokulursa bu doğru bir şey olmayacağı gibi yani toplumu gerçekten de çok rahatsız eder. O bakımdan ne demek istediğini Cumhurbaşkanı'nın tabii bu sözlerden anladığımızdan hareketle yapıyoruz ama biz gerçekten onun ne demek istediğini de tam bildiğimi ben şahsen söyleyemem. O bakımdan da neyse bu onu belki önümüzdeki günlerde göreceğiz.